Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yıllardan beri yaptığım, yiyen herkesten tam not alan, çok beğenilen fırında patates püresi tarifimle geldim. Buyurun yapılışına geçelim. Bu harika püre için malzemelerimiz haşlanmış patates, tereyağı var bir yemek kaşığı, tuzum ve karabiberim var birer tatlı kaşığı, kaşar rendeledim yaklaşık 200-250 gram kadar, bir kase kadar diyelim. Ve bir bardak sütüm var ama sütün hepsini kullanmayabilirim. Kıvamına göre ayarlayacağız. Bazı patates fazla çekiyor sütü, bazı patatesler az çekiyor. Malzemelerimiz bu kadar. Bu kadar malzemeyle süper bir patates püresi hazırlayacağız. Şimdi ben patatesimi ezerek başlayacağım. Patatesler sıcakken ben aslında biraz ezdim. Buraya soyup hazırladım koydum ama çoğunu ezdim, ezilenlerini. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve kaşarı da koyup kaşarın yarısını ekleyeceğiz ama tabii. Yarısını da üstüne ekleyeceğiz çünkü. Karıştıracağım. Getireyim patateslerimi. Evet, buraya aldım. Dediğim gibi sıcakken birazını ezmiştim. Bir yemek kaşığı tereyağını koyacağım. Şu patatesleri buradan alayım tabağıma. Ve bir tatlı kaşığı tuzla karabiberim var. Bunları şimdi yedireceğim. Ve kaşarımın yarısını. Diğer yarısını dediğim gibi üzerine koyacağız ve fırınlayacağız. Patates ezicimizle iyice birbirine eriyinceye kadar, özleşinceye kadar. Şunun altına bir tane örtü alayım. Bu aşamada pürede blender kullanabilirsiniz daha iyi püre yapmak için. Ben de sanırım biraz kullanacağım. Daha güzel bir kıvam oluyor çünkü. Et yemeklerinizin yanına, yani tavuğun, etin yanına çok yakışıyor. Bizim çocuklar çok seviyorlar. Hatta bazen tabaklarına dahi almıyorlar. Yani tepsiyle böyle onu böyle sündüre sündüre yemek kaşarı üzerinde erirken çok güzel oluyor. Birbirlerinin önlerinden kaçırıyorlar desem yeridir yani. Şimdi biraz da blenderla yapalım.
Bu aşamada biraz süt ekleyeceğim. Dediğim gibi azar azar. Çünkü çok gerekmiyor. Yarım bardak da veya bir çay bardağı da kafi gelebiliyor. Kıvamına göre bakacağız. Yarım bardak kadar kullandım. Yarısı duruyor sütün. Bunu şimdi borcamımıza aktaracağız. Borcamı çok az ıslatalım. Yapışmaz. Daha rahat çıkar. Yağlayabilirsiniz de. Ben bazen yağlıyorum da. Ama zaten patatesin içerisinde süt ve yağ olduğu için. Evet. Şimdi bunu yayalım. Ve üzerine kaşar ekleyeceğiz. Sıcak fırına süreceğiz. Bu kadar. Çok pratik ama hem görüntüsü hem tadı enfes bir püre oluyor. Püremiz pişti. Enfes kokuyor. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.